Minibüsle geldim buraya. Gayrettepe'den minibüse bindim. Ee, çok kalabalıktı. Minibüs dolmaya başladı. Dolunca sonra birileri daha bindi. Birisi para uzattı bana. Benden üç durak öncesini söyledi. Uzatır mısın dedi. Verdim şoföre ben de. Sonra o durağa geldiğimizde yanaştı şoför, bana baktı. Evet geldik dedi. Kimse inmedi. Ben indim orada. Yürüdüm bir de buraya kadar. Normalde Akbil kullanıyorum ben. Bütün toplu taşımayı geziyorum. Akbil seviyorum çünkü. Sadece ilk gün sıkıntı oluyor. Aylık Akbil yapıyorum çünkü. İlk gün biraz toplu para veriyorsun. Ondan sonraki yirmi dokuz gün sanki bedava gibi. İyi ama bayağı işime yarıyor yani. Ben Akbil için okulumu uzattım. Yani o kadar. Hatta öğrenci Akbil'i var, o daha da uygun. Yani sırf onun için açık öğretime kayıt yaptıran var. Çünkü yarım dönem ödüyorsun. Bir yıl kullanabiliyorsun. üç yüz elli lira avantajın oluyor. Haberiniz olsun, bilmiyorum kullanıyor musunuz ama ben kullanıyorum. Geçen yine bindim, benim evden buraya gelmem üç vesait. Otobüs, Marmaray, vapur. Sonra birisi mesaj attı. Abi dedi, seni hem otobüste hem vapurda hem Marmaray'da gördüm dedi. Ben de toplantıya gidiyordum dedim. Yok abi ben merak ettim, takip ettim seni, aynı şekilde hiçbir yere uğramadan geri döndün dedi. Ya diyemedim ona, benim son günüm Akbil'imin içinde otuz kredi var, onu bitirmek için dolaşıyorum diyemedim. Kazıklanmış gibi hissediyorum çünkü kendimi öyle olunca. Ya şey yapamıyorum yani. Ya sürekli fakirlikle ilgili şey anlatıyorsun dediler bana. Zenginlikle ilgili bir şeyler anlatsana. Ben de bilmediğim şeyi nasıl anlatayım dedim. Ama yani şey yapıyoruz, gidiyoruz. Zengin tanıdıklarımız olmaya başladı. Yok, yok şeyde. Yani, yani zengin tanıdıklar güzel oluyor. Sadece muhabbet et, etmek için yanına gidiyorum. Ama o kadar güzel duruyor ki ofisi var. dört beş tane anahtar var. Nerenin olduğu belli değil. Yani borç istemek için gitmiyorum ama borç isteyesim geliyor yani o kadar.
Gittik işte onun yanına, nasılsın abi dedik. İyi kardeşim sen nasılsın dedi. Tamam abi iş yok güç yok dolaşıyoruz öyle dedik. O da hemen zenginlerde de öyle bir şey var böyle. Acemi bir şekilde fakirlik taklidi yapmaya çalışıyor. Bizde de yok kardeşim iş dedi. Bak görüyorum ben de dedi Taksim'de dedi simit satıyorum dedi. Abi dedim senin Taksim'de simit hanedanlığı var. Üç katlı pastane orası. Sonra anlıyor, biliyor orayı o öğrendiğimi bildiği için soruyor sonra. Sor ama diyor, para kazanıyor musun diyor. Para kazanıyor musun abi diyor. Kazanıyorum diyor. Ama diyor sor diyor, para huzur getiriyor mu, mutluluk getiriyor mu? Getiriyor mu abi diyorum, getirmez olur mu diyor. Üçüncü şubeyi açacağız şimdi Nişantaşı'na falan. Şimdi benim toplantım var, çıkmam lazım diyor, gidiyor falan. Olsun en azından birkaç dakikada olsa sohbet muhabbet edebiliyorum onunla. Ya benim de, benim de birkaç kere zengin taklidi yapmışlığım var. Ben on yıllık birlikteliğin sonucunda evlenmiş birisiyim. Eşim çok güzel benim. Sürekli söylüyorum bunu. Çünkü güzel. Yani her baktığımda güzel gördüğüm için söylüyorum. Ama onu ilk flört zamanımızda ilk sene kendimi zengin göstermek için sürekli güzel güzel restoranlara götürdüm. Kafe, taksiyle gittim aldım, taksiyle bıraktım. Onu taksiyle eve bıraktım. Böyle biraz ileride ben indim, yürüyerek döndüm. Yani hani ama bir sene falan böyle gitti yani. Bir, bir buçuk sene öyle gitti. O da hep taksiyle geldi yanıma falan. O yüzden geç evlendik biz. Çünkü ya onunla flört edebilmem için kredi çektim ben. Millet normalde düğün masrafını öder. Düğünden sonra ben, ben hala o dönemdeki paraları ödüyorum. Ama evlendik sağ olsun. Verdiler kızı. Bir de kız istemeye de gittik. Zengin görünelim diye. Yedi araba konvoy yaptık. Dört tanesini ben kiraladım. Yani dört tanesini ben kiraladım. Gittik. Konvoy şeklinde gidelim dedik. Çok da mesafe değil yani. Hani gideceğimiz on kilometre falan. İki araba varabildi sadece kızın eve. İki tanesi başka konvoya karışmış gitmişler. Arkadaşlarıma vermiştim kiralık arabalardan bir tanesini. Onu aradım, neredesin dedim. Hazır araba varken ben de kızı aldım dolaşıyorum dedi. Bir tanesi park yeri ararken benzini bitirmiş. Birini arıyorum hala park etmiş, o da bizi çağırıyor. Gelin bak sıfır park ettim bakın diyor. Yani sıfır park etmiş adamın böyle bir şeyi oluyor herhalde. Kızı dayım istedi. Babam da gelmedi. Onu aradım, o da Bakırköy'e kadar geldik dönmeyelim şimdi dedi.
Ama eşimi ilk ben ailemle tanıştırmaya getirdiğimde de yine zengin taklidi yapmaya devam ediyordum. O zamana kadar da bilmiyordu benim fakir olduğumu. Yine taksiyle geldim mahalleye. Taksiden iner inmez hemen oranın esnafı dedi, Cihan hayırdır? Birisi mi rahatsızlandı? Çünkü bizim mahalleye taksi giriyorsa birisi rahatsızlanmıştır yani. Yok abi dedim, hani geçiştirmeye, savuşturmaya çalışıyorum onu. O gitti, biraz yürüdük. Binanın önündeyiz, sepet sarktı üst komşu. Cihan dedi, ekmek, süt, yumurta falan alsana dedi. Ekmeği fırından al, iki lira kalır sana dedi. Yine sağ olsun kızcağız bir şey demedi. Ben de gittim bu arada, aldım ekmeği, iki lira iki liradır. Çıktık yukarı. Annem de yemeğe çağırmıştı. Meğerse o da altın günü yapıyormuş, o yemekmiş. Hazır kızı da aradan çıkartırız dedi. Onlar artık altın günü yapmıyor. Sordum anneme niye artık altın günü yapmıyorsun diye. E herkes geliyor, kimsenin dedikodusunu yapamıyoruz diyor. Herkes gelince. Çıkarken de çöpleri atıver dedi. O şekilde sonra aşağı indik. Ben dedim herhalde kız beni bir daha aramaz. Bir saat sonra aradı. Çok sevindim dedi. Neden dedim ya, fakir olduğun için dedi. Ben de sen de mi fakirsin? Evet dedi. Yani ilk defa birinin fakir olduğuna sevindim yani. Hani oh be fakirmiş dedik. Yani hani evlendik sonra. Evliyiz. Mum alıyoruz. Sürekli mum alıyoruz. Kokulu, kokusuz, renkli, renksiz. Ucuz diye hep mumları aldırıyor. Ya mahallede elektrik gitse yani bir hafta boyunca aydınlatabiliriz yani o kadar mum. Geçen romantik bir akşam olsun diye yemek falan hazırlamış mum ışığında. Her yer mum. Her yer ama yani. Sonra oturduk falan birbirimize baktık. E ben de yavaş yavaş ünlü gibi olduğum için o da bu işte gönüllü herhalde. Sonra birbirimizi eleştirmeye başladık. Orası bir konsey gibiydi artık bizim için. Ortam iyicene gerildi. Ben salonda yattım, o gitti yatak odasına. Yani böyle bir romantiklik olmaz yani. Sonra mumları topladık. Dedik bize göre değil bu. En azından mum almıyoruz şimdi. Ya biz de şimdi yeni evlendiğimiz için artık arkadaş çevremiz de değişti. Hep evli çiftlerle takılıyoruz. Bekar almıyoruz eve. Bekarlara gitmiyoruz falan. Geçen dört çift evde buluştuk falan. Başka bir evde, bir arkadaşın evinde. İlk çift gitti. Sonra sürekli biz onların dedikodusunu yaptık yani niyeyse. Gittikten sonra. Sonra gece on bir gibi diğeri de gitti. İki çift kaldık. Yine bunların dedikodusunu yapmaya başladık. Ben de hanıma dedim yani biz gitmeyelim ki yatıya kaldık orada hani gereksiz yere hiç öyle bir şeyimiz yok ya.
Çok sağ olun. Eleştirilere de çok açığım ben. Buraya dördüncü çıkışım. Geliştirir insanı çünkü. Sağ olsunlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Çok övgü de geliyor. Sağ olsunlar onlar da. Ama geçen bir tanesi şey dedi yani hani sen dedi orada duruyorsun dedi. Seyirci yok. Montaj dedi seyirci. Ben de seyircili fotoğraf attım ona. O zaman sen montajsın dedi. Yani ha, bu bir eleştiri değil. Bu şizofrenik bir durum. Yani hani